Ediyoruz. Kısa bir ebrar arasından sonra sağlıklı böyle menüyü çok bilmediğimizdendir diye düşünerekten beslenemiyoruz. Ben e, Antep'teyken e, un ve şekeri hiç tüketmeyen biri şu an burada un ve şekerin içerisinde boğuluyorum. E, özellikle unun içerisinde. Yani şekeri belki tercih etmeyebiliyorsun falan ama e, ama kültürümüze netice itibariyle peynirleri çok tuzlu ve yoğun. E, domates sosunun içerisinde boğuluyorlar. Gerçekten her şeyin içerisinde herhalde domates sosu var. Ee, arabalarla trafik içerisindeki saygı çok güzel. Çok hoşuma gitti. Mimari yapı tartışmaya kapalı. Ee, korunuyormuş. Öyle kimse kafasına göre ne bir boya, ne bir e, restorasyon veya ne bir yeni yapı mümkün değil, yapamıyor. Ki yapmaya da gerçekten ihtiyaç yok. Ee, şehrin içerisine taşınmak isteyen kişiler eğer ev bulamadığı takdirde çevre ilçelere yönlendiriliyormuş. Çevreye doğru yayılıyorlarmış. Oradaki yapılar da minimum yirmi otuz elli yıllık olabilir. Buradaki yapılar e, bilmeyerek konuşuyorum, bin sekiz yüzlere dayanabilecek kadar e, farklı enteresan yapılar var. Demin arkamdan geçen Hristiyan giyinimli e, Meryem Ana elbiseli. Doğru mu? Aşkım?
Hı hı, galiba.
Doğru mu telaffuz ediyorum? Meryem Ana elbiseli.
Meryem Ana'mı bilmiyorum da.
Ben öyle Hristiyanların giymiş olduğu elbiseler diyeyim.
Elbisesi. Rahiplerin, rahibelerin mi?
Rahibelerin, evet özür dilerim.
Meryem Ana değil.
Rahibelerin e, giymiş olduğu elbiseler çok e, yaygın bir şekilde bu bölgede var. Biz neredeyiz? E, neredeydik? Dün gittiğimiz yerin adı neydi?
Ee, dün Trevi'deydik.
Yok, değil değil.
Yok pardon. Hmm. Ha, Vatikan. Yok, az önce Vatikan'dayız.
Şu an Vatikan'dayız da.
Hala mı Vatikan?
Vatikan'dayız şu anda. Vatikan'ın bir üst tarafında. Bir, yani şöyle söyleyeyim.
Evet.
Vatikan'la aramızda on on beş dakikalık bir yürüme mesafesi var. Bir de e, meşhur Kolezyum'un, evet, yuvarlak dairenin, yapının olduğu e, Kolezyum'un yan tarafı e, Vatikan'ın da üst tarafında olan bir yerdeyiz.
Kolezyum.
Roma yuvarlak bir yuvarlak bir şehir. E, çevresinden iki üç tur geniş çevre yolları, e, küçük ve büyük çember olacak üzere. Ortasında da şehrin merkezi. Bir köşesinde Vatikan, bir köşesinde Kolezyum, diğer köşesinde diğer mimariler var.
Aslında daha geniştir de merkez kısmı çok daire şeklinde.
Tabii geniş de merkez kısmından bahsediyorum. Ee, her alanda farklı bir tarihi yapı var. Harika. Oyna sen onunla. Otur hadi.
Baktığımız her yerde bu binalardan çok benziyorlar.
Her yerde tarihi yapı var. Her yerde bir dekoras-, dekoratif bir bina var. Yani düz yapı, en düz yapı şu.
Evet.
Şu, şu bina en düz yapı. Ee, şu bir tık daha süslü.
Hı hı.
Bunun daha süslüleri, evet, şu yukarıdaki yap, bu, bu yapı kuvvetle muhtemel yani, e, iki yüz yıllık vardır.
Üniversite galiba.
Ben öyle düşünüyorum. E, söyleyeceğim bu kadar. İtalya'da yaşamak ister miyim? Şu an Milano'ya ve, e, nereye?
Venedik. Venedik.
Venedik'e gitmedik.
Unutuyorum. Ee, Milano, Milano ve Venedik'e gitmedik.
Floransa'da var.
Milano fikrimi değiştireceğine inanıyorum. Milano ile alakalı çok büyük beklentilerim var. Ee, Roma başkent. Roma İtalya deyince akla gelen ilk şehir e, ki dünyanın yönetimi kısmında e, Roma ve Vatikan başrol oynuyor. E, ben o kısmını çok düşünüyorum. E, ama genel olarak ben İtalya'da bildiğimi konuşuyorum.
Çok detaylı bilgiye sahip değiliz bu konuda.
Ben olarak ben İtalya'da yaşamak istemezdim.
Hı hı.
Ee, ama filmlerdeki, Netflix'te izlediğim filmlerdeki şeyin aynısı. Neyin aynısı? Ee, İtalya'nın aynısı. Bizzat oradaki İtalya, bizzat oradaki insanların yapısı, siren sesleri her çaldığında oradaki o filmdeki senaryolar, şunlar bunlar aklıma geliyor. Teşekkür ediyorum. Eşimle birlikte geldik bu tura. Kızım başımızın tatlı belası. Bizi çok yoruyor ama onsuz da bir yere gidemiyoruz. Şu an
Anne babamız da ama hep devreye giriyor.
meşgul olduğu şey bu. Ee, güzel. Dünyanın farklı noktalarında farklı farklı ülkeleri gezmeye devam ediyoruz. Bir sonraki durağımız kuvvetle muhtemel ee, yok.
Paris ve Amsterdam.
Bu, bu hafta içerisinde on günlük tur içerisinde eğer İtalya'dan sonra İsviçre değerlendirirsek İsviçre yapacağız.
Ha burada.
Eğer olmazsa bir sonraki durağımız Hollanda, Amsterdam olacak. Sonra Fransa vesaire. Ondan sonraki istikamet Amerika ve bundan sonraki süreçte hayatımızın kalan kısmını planlayabileceğimiz ben karar veririm.
Allah bilir.